Dostlarım tekrar selamlar. Cumartesi günündeyiz yine. Bugün borsa ile ilgili sizle bir video paylaştım. O videoda ve daha önceki videolarda ifade ettiğim gibi dolar TL için özel bir yayın hazırlayacağım demiştim sizlere. Ve bu yayında da dolar TL'ye ilişkin seçim sonu beklentilerimi ifade edeceğim. Tabii ki birçok kesim topyekün bir açıklama peşinde son bir aydır. Ve hep bir ağızdan sözleşmişler gibi hem uluslararası kurumlar hem yurt içinde bazı kesimler ısrarla ve ısrarla TL değer kazanacak, dolar TL yükselmeyecek, devalüasyon beklemeyin diye konuşuyor. En son dün Mehmet Şimşek'in açıklamalarına şahitlik ettik. Ne diyor? İhracatı artırmak için tek parametre dolar kurunun yükselişi değildir. Yurt dışı talep koşullarıdır. Dolayısıyla dolar TL üzerinden bir beklenti oluşmasın diyor. Peki bunlar gerçeği yansıtıyor mu? Yani şimdi bu çabanın sebebi nedir? Temel sebep şu aslına bakarsanız, yurt içi yerleşiklerde, yani sizlerde, bizlerde, yatırımcıda ciddi bir enflasyonist beklenti var. Bununla birlikte dolarizasyon azalmıyor. Azalmadığı için de beklentileri törpülemek, kırmak, bak işte TL değer kazanacak, dolar yükselmeyecek beklendiği gibi bir algı yaratarak insanların mevcut dolarize yapıdan TL varlıklara geçmesinin arzulanması. Aslında bu tarz söylemlerin altındaki temel dinamik bu. Bunu açıkladıktan sonra dolar TL'nin seçimden sonra nereye gidebileceği ile alakalı beklentimi şimdi sizle paylaşayım. Daha önce birçok videoda kısa kısa bahsetmiştim aslında. Ama şimdi diğer kurumların neler anlattığıyla veya kurumların yöneticilerinin neler anlattığıyla bir devam edelim. Buradan nasıl anlamlar çıkarmamız gerektiğine bakalım. Özellikle Garanti Bankası'nın genel müdürünün geçtiğimiz hafta yaptığı açıklama, hatta 2 hafta önce yaptığı açıklama gözlerden kaçtı. Orada içindeki detay çok bence anlaşılamadı. Söylediği şey şuydu. Bu TL faizlerle Türkiye'deki firmalar yatırım yapamaz, maliyetler çok yüksek. Eğer yatırım yapmak istiyorlarsa kredi bulamazlar. Kredi almaları sağlıklı olmaz gibi bir açıklaması var. Eğer yatırım yapacaklarsa dolar cinsi, döviz cinsi varlıklar üzerinden onların faizleri daha düşük olduğu için orayla yatırım yapın diyor. Şimdi baktığınız zaman aslında normal bir açıklama. TL faizler yüksek, işte dolar döviz cinsi krediler kullanırsanız faizler daha düşük. İyi güzel de asıl detayda şu var. Ben TL kredi vermeyeceğim, önümü göremiyorum. Enflasyon var. Burada benim verdiğim kredinin karşılığında alacağım benim maliyetlerimi karşılamaz. Döviz cinsi veririm kardeşim. Niye? Çünkü doların artışını bekliyorum.
Döviz cinsi kredilere yönlendiriyor firmaları. Ne yapıyor peki burada? Kur riskini ben almayayım, firmalar siz alın diyor. Aslında burada çok net bir mesaj var. Garanti Bankası'nın genel müdürü de kurda ciddi bir yükseliş bekliyor. Birinci sağlaması bu. İkincisi, Ziraat Bankası Genel Müdürü, aynı zamanda Türkiye Bankalar Birliği Başkanı olan Alparslan Çakar'ın geçen hafta açıklaması. Enflasyonu yıl sonunda 2024'te 40-45 bandında, dolar TL 39-40 TL bandında bekliyoruz diyor. Şimdi bugün nerede dolar TL? 30 lirada. Ziraat Bankası'nın genel müdürü, yani kamu kurumunun genel müdürü, aynı zamanda Bankalar Birliği'nin başkanı. Bu isim, bu tarz isimler öyle ekonomi yönetiminden, siyasetten bağımsız çıkıp böyle röportaj veremez, açıklamalar yapamazlar. Bir algı, aynı zamanda bir alıştırma açıklamaları bunlar. Buraya doğru evrilecek. İhracatçıda bir mesaj var burada. Her ne kadar Mehmet Şimşek ters bir açıklama yapsa da burada bir mesaj var. Beklentiyi çok net ortaya koyuyorlar. Üstelik ben şöyle tanımlıyorum. Ziraat Bankası Genel Müdürü olması hasebiyle ve Bankalar Birliği Başkanı olması hasebiyle biraz daha iyimser ve yumuşak bir tahminde bulunuyor. Çünkü biliyoruz ki bu kur seviyesi kademeli bir şekilde yavaş yavaş 2024 sonuna kadar 40'a çıkarsa şu an ekonomi yönetiminin aylardır uğraştığı, ülke ülke gezerek içeriye çekmeye çalıştığı kısa vadeli sıcak sermayeyi, yabancı sermayeyi yurt içine çekemezsiniz. Çünkü yabancı kur riskini almak istemez. Türkiye'de mevcut yapı içerisinde ciddi bir bütçe açığı verdik biliyorsunuz. Seçime giderken faiz oranları, politika faizleri artırıldı, sıkılaşıyoruz denildi ama para arzı kesilmedi, para arzı artıyor. Bir seçim ekonomisi modeli var hala. Bunun etkilerini, enflasyonist etkilerini seçim sonrasında göreceğiz. Ayrıca yıla başladığımız andan itibaren tüm ücretlere maalesef yeterli olmasa da, alım gücünü artırmasa da artışlar yapıldı. Bunların enflasyonist etkilerini henüz yaşamadık. Bunların tamamını topladığımızda bir de yanına yılın başından itibaren tüm ürün ve hizmetlere gelen zamlar, devletin yeniden değerleme oranlarında yaptığı biliyorsunuz artışlar. Tüm bunları hesaba kattığımızda <clears throat> pardon, her şeyin fiyatı artarken dolar TL enflasyonun artış hızı kadar artmıyor. Dün Hakan Kara Hoca bile Big Mac endeksini paylaştı. Dünyadan çok daha pahalıya yiyoruz ve bu gösterge bize de şunu çok net gösteriyor. Şu an itibariyle %36.4 daha pahalı bir şekilde yiyoruz. Bu da TL'nin reel olarak değerli olduğu anlamına geliyor gibi bir açıklama da yaptı. Tüm ekonomistlerin, aslında tüm piyasayı takip edenlerin, hatta ekonomist olmasına gerek yok, vatandaşın bile gördüğü bir tablo bu. Tüm bunlar bize seçim sonrasında dolar TL'nin ciddi bir şekilde artırılma zorunluluğunu ortaya koyuyor. Bakın, artırılması maliyetleri artıracak, maliyet bazlı enflasyonu körükleyecek. Evet.
Ama mevcut ekonomik koşullarda Türkiye'nin en önemli ihtiyacı ne? Dışarıdan döviz çekebilmek. Bunu çekebilmenin yolu da bu riskler varken kuru artırmaktan geçiyor. Kuru artırmadan onları getiremezsiniz. Size bir üçlü sac ayağından bahsediyorum. Yabancıyı, kısa vadeli, sıcak sermayeyi, çünkü doğrudan yatırım gelmeyecek, onu unutun. Yabancıyı getirebilmenin 3 tane unsuru var. 1. Yüksek faiz, en azından 45'leri getirdin. 2. Yüksek kur, oraya daha gelmedik. 3. Düşük borsa, zaten kur yükselince dolar bazında borsada aşağı gelecek. Borsa ile ilgili videomu da izleyin. Oradaki seçim öncesi ve seçim sonrası beklentilerimi de çok net anlattım. Önemli bilgiler var. Önümüzdeki haftadan sonra süreç çok farklı olabilir. İzlemeyen arkadaşlar için söylüyorum. Dolayısıyla özetleyecek olursak çok da uzatmadan seçimden sonra bu 40'lı seviyeleri Ziraat Bankası Genel Müdürü 2024 sonu itibariyle işaret etti ya, çok daha hızlı bir yükselişle 50 lira bandına dahi 45-50 lira bandına gidip oralarda en azından bir sıcak sermaye çekip bunu gören yerli yatırımcının da elindeki döviz cinsi varlıkları bir miktar azaltmasıyla dolarizasyonun da azalması sağlanabilir. Bu da piyasada en azından dolar üzerindeki baskıyı belli bir müddet azaltabilir. Peki diyeceksiniz ki kur korumalı mevduat var. Bu sıkıntı değil mi? Zaten Mehmet Şimşek geldiği ilk günden beri neden kur korumalı mevduat diyor? Çünkü o orada dururken o yüksek miktarda deval yapamıyor. Yapamadığı için de yabancı sermayeyi getiremiyor. Asıl parametre aylardır söylediğim bankalar üzerindeki regülasyonlar, faiz baskısı, mevduat, TL mevduat baskısı zaten hep bu yüzdendi. Bunlar KKM'yi çözmek için şu an 88 milyar dolarlara falan, 87 milyar dolarlara falan geldik. Ama hala azaltılması gerekiyor. O yüzden seçime kadar da bu operasyonun devam edeceğini düşünüyorum. Şu ana kadar 4-5 aydır borsa düşerken mevduat faizleriyle bunu yapmaya çalıştılar. Ama negatif reel getiri ortamında olduğumuzu artık herkes biliyor. Enflasyonda her şeyin arttığını biliyoruz. Bankalar kredi vermek istemiyor. Fonlama maliyeti yüksek çünkü ve dolayısıyla kredi vermek istemiyor. Dolayısıyla topladığı mevduatın da fonlama maliyeti yüksek oluyor. Bu maliyete de katlanmak istemiyor ve mevduat faizleri de aşağı geliyor. Bu yüzden elinde bir tane enstrüman kalıyor. Borsa. Zaten ucuzlamış bir borsa var. Zaten ciddi şekilde evet son bir ayda azalsa da 1 milyon civarı yatırımcı sayısı. Hala ciddi bir yatırımcı var orada ve kur korumalı mevduattan çıkan paraların da hızlı bir şekilde oraya gitmesi için borsa en azından birkaç hafta daha önümüzde yukarıda tutulabilir. Bu da diğer hususlardan biri. Yani KKM'yi de bir şekilde azaltmak için çaba sarf edecekler. Azaltabildiği kadar azaltacaklar ve seçim sonrasında da muhtemelen ciddi bir iki ay içerisinde kurda yükseliş, asıl beklenen yabancı sıcak sermayenin de gelişi ve beklentilerin biraz daha o anlamda dolar TL ile alakalı aşağı yönlü bir noktaya evrilmesi sağlanabilir, sağlanacaktır kanaatindeyim.
Eğer bu yapılmazsa mevcut yapıda ihracatçı rekabet avantajını tamamen kaybeder. Zaten pazar kaybetmeye başladı. Bu da Mehmet Şimşek'in ortaya koyduğu ihracat perspektifiyle uyuşmaz. Turizmci zaten sıkıntıda. Turist Avrupa'nın diğer ülkelerine kayar. Burası pahalı hale geldi TL değerli kaldığı için. Turist gelmez. Bu da senin cari açığına daha da zarar verir. Çünkü yaz aylarında turizm gelirleri bu tarafı destekliyor ve yabancı yatırımcı gelmez. Bu kadar net parametreler var benim önümde ve buna bağlı olarak da kurun artacağını maalesef artması gerektiğini söylüyoruz. Yani mecbur kaldıkları için artıracaklar. Bunun altını çizebiliriz. Umuyorum anlattıklarım sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur sevgili arkadaşlar. Yayınlarımızı abone olarak izlerseniz, beğenirseniz, yorum yaparsanız, paylaşırsanız yaptığımız yayınlar sizlere daha hızlı ulaşacaktır. Ve hemen bildirim gelecektir, bildirimlerinizi de açarsanız ve yayını eğer anlamlı ve değerli buluyorsanız anlattıklarımızı başka insanların da istifade etmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.